La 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 la.
Hayır hayır ama düşeriz düşeriz düşeriz. Yemin ederim. Ya böyle bir şey niye çekiyorsun sen?
Yolu kısalttık. Şimdi bakın şöyle bayır aşağı inmek mi, dönüp dolaşıp şuraya gelmek mi? Yol müthiş bir şekilde kısaldı.
Önünde çalı var. Ha.
Gördüm şekerim. Anlayacağınız üzere renk paletinden Ankara'dayım. Ankara vlogu başlasın. Evet Ecrin, bize burayı tanıt şekerim.
Çiçek.
Aa, kokina mıydı?
Kokina değil bence bu ya.
Bence çok benziyor ama. <gasps> Şu kaktüslere gidelim mi?
Evet, çiçek iki.
<laughs> Burası kaktüs diyarı. Ay, telefonum çalıyor.
Alo.
Kim?
Abi.
Açsana sen.
Alo.
Adım şey.
Ne yaptın?
<laughs> Anlamıştır ki.
<laughs> Tabi nasıl anlamadın? Tabi.
Kapatıyormuş.
Tabi'nin sesi çok kısık kısık geliyor, anlamıyorum.
<laughs> Gergin dakikalar.
Tabi. Ha tabi. Geliyor şimdi.
Şimdi biz dolmuştayız.
Yok.
Annemin kendini düzeltişi. Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Kalbimin sesi uzun eteği çalı.
<laughs> Bambaşka bir simülasyondayız şu an bu dolmuşta.
Yeni bir virüs çıkacak bence buradan.
Tövbe tövbe. Annem ön tarafa gitti. Oradan yolu çözüyor kendisine. Dolmuşçuya gideceğimiz yere bıraktırmaya çalışıyor. Çok tehlikeli bir yere getirdim annemi ve Ecoş'u. Antalya'da olan Tezgah Burger'e geldik. Reklam değil şekerim ama müthiş. Yani annem zaten aylardır bana diyor ki Elif canım hamburger çekiyor, Elif canım hamburger çekiyor. Dedim ki tamam. Seni dedim artık daha çok canının hamburger çekeceği bir yere getireceğim. Bekleyemedi. Şu an bir on on beş dakika hazırlanma süresi var ya, dışarı çıktı. Dışarıda bekliyor şu an. Ecrin'e uzay gemisi gibi bir tavuk geldiği için bir kısmını anneme kopartıp verdik. Ben tabii ki de cheeseburger söyledim. Ben alayım mı Ecoş onu?
Kokmuyor zaten.
Dur biz yemeğe gömülelim, bay bay. Ya.
Söylüyorum. Bilmiyorum. Ecrin, Egoshima bombasını biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Egoshima senin tam kalbine atıyordu.
<laughs> Ankara'daysak tabii ki de yine buluştuk. Ege'yi biliyorsunuz, Ecrin'i biliyorsunuz, Dilara'yı biliyorsunuz, Doğukan'ı biliyorsunuz, Efe'yi biliyorsunuz zaten.
Kanka beğenmediniz, bana kakalamaya çalışıyor.
Ölümü gör la.
Ölümü gör dedi, yeter çekmeyin.
Lan elini niye almıyorsun oğlum?
<laughs>
Tek tattım ya. Oğlum şunu da ben alıyorum ya.
Oh.
Oğlum bu niye dondu böyle ya?
Ya burası niye böyle görünüyor Dilara? Bak bir bana mı öyle geliyor? Buğulu mu duruyor?
Işıklarda.
Ha. Ha doğru, benim arkadaşım iç mimar. <laughs>
Kapat kapat.
Ertesi günden merhabalar. Bugün Ecoş'umla yürüyerek Tunalı'ya gidiyoruz. Şu renklere bakar mısınız? Gerçekten Ankara sonbaharda çarpı on daha güzel. Şuralara bakın. Kulaklığımda aynı anda müzik olduğu için konuştuğum şeyle dinlediğim şeyi ayırt etmekte çok zorlanıyorum. Tunalı'da görüşürüz. Zaten ışık da tersten geliyor. Ankara'nın meşhur Kuğulu Parkı'ndayız. Şunlara bakın.
Bakıyorum ya.
<laughs> Ecrin.
Ne yap? Bacağını niye öyle tutuyor ona bak.
<laughs> Kuğu mu bacağını niye öyle tutuyor diye bak.
Yok çocuk niye öyle tutuyor ama.
Zorla bir çocuğu annesi fotoğraf çekmeye çalışıyor diye ben ona güldüm.
Ay gel beyaza bakalım.
Beyaz kuğu varsa.
Bir tane değil.
<gasps> Oha, bunların hepsi beyaz.
Bir tane fazla. Ama bu ayrı. Niye ayırmışlar acaba?
Bilmem. Acaba hasta falan diye mi? Şurada da siyahlar var.
Belki diğerleri erkektir bu dişidir diye. Rahat etsin diye ayırmış.
Ha, çiftleşmesin.
Rahat
Ben tatlılar gelince heyecandan tartoletleri yuttum. O yüzden başlatamadım ama biz çok tehlikeli bir yerdeyiz. Öncelikle mükemmel bir çay var. Çay varsa çayı dengelemek için, çaya şeker atmadığımız için. Bakın, hatırlayanlar <laughs> var mı? E, ilkokul zamanlarımızda böyle iki binlerde, iki bin onda falan milföy vardı. E, atıştırmalık böyle içi kremalı kıtır kıtır. Onun, o abur cuburun inanılmaz lezzetli pasta hali. Aklımı delireceğim ya. Ve buradan sokakta geçen insanları izliyoruz. O yüzden muazzam keyifli.
Elim yandı çayımı
Biraz üfle, birazcık öyle ısınır. Dünden bu yana hiçbir şey değişmedi.
Aynen öyle.
Yine Dilara.
Ben şunu hiç elime almadım.
Yine Ecrin. Al. Ben şunu içelim.
Ya bana bir, bir gigabyte.
Bağır bağır.
İnternet attım.
Ne kadar?
Bana bir gigabyte
Bağır
<laughs>
gönder.
bağır, sizi duymazlar.
Evet, Doğukan bize aile paketi yaptı.
Teşekkürler.
Biz bir aileyiz.
Bir gigabyte hediye gönderdi.
Öyleymişiz, haberimiz yok. Şu fakire bir gigabayt gönderdi. Kendisi e, yurt dışına çıkarken ne aldın lan? Yurt dışı
Seni çok zengin hissediyorum.
bin T L.
paketi aldı bin T L.
Şu an paketim toplam bin dokuz yüz seksen T L.
Evet. Ben bir kuruş vermeden gördüğüm her yere bağlandım
Sana bir halleri yok.
Bak ya.
ve bir T L bile vermedim.
Ben de açtım, beni de ekle.
Bu enayi. Kanka gözünü seveyim. üç saat Reels izlemiş. Kaç gigabaytın gitti lan? Yalancı. iki gigabayt gitmiş, diyor ki Emine internetim bitti.
Kıza bakıyor kıza.
Böyle mu?
Yok mu ama?
Kanka sosyal anksiyetem şu an yok.
Yendi, ben gene.
<laughs> Burada cidden yendim.
Tam güzel sarı değil. Hafif bir çakma sarılığı var. Dipleri gel. Ruj tazeliyor.
Sen görüyor musun?
Aha.
Dün Dilara bir tatlı yedi.
Ne yedi?
Kanka şuralarımdan aktı.
Zıkkımın kökünü ye.
Çok güzeldi.
Tatlı yiyor da burasından yanardağ gibi akıyor
Tatlıyı ağzına attı, böyle akıyor.
Kanka şuralarımdan aktı.
tatlı.
<laughs>
Şöyle akıtıyor tatlıyı.
Kanka nasıl durduruyoruz? Kırmızıya mı?
Aynen. Sen bir kapanış, hoşça kalın, iyi geceler de. Bu vlog böyle devam ediyor. İyi geceler de ertesi gün başlasın.
İyi geceler.
Geceler.
Heh.
Gözüm yok yükseklerde. Bir kerecik vapura binip bir çay içsek. Martılar.